Ek tercihler başladı ve öğrencilerimiz oldukça heyecanlı. Görüşmelerimiz hızla devam ediyorlar. Bilinen bazı yanlışlar var, onlara değineceğim ama öncelikle 25-30 Eylül tarihleri arasında tercih yapacaklarını söyleyelim. 24 tercih hakları olacak. Puanlara dikkat edecekler. Taban puan şartı, eğer taban puanı oluşmuş bir bölümse taban puan şartı aranacak. Öğrencinin puanının oluşan taban puanının üstünde olması gerekecek. Taban puanı oluşmamış bölümler için herhangi bir taban puan şartı aranmayacak. Öğrenci tercih listesinde gösterebilecek. Çok soru alıyoruz yine bu konuyla alakalı. Daha önce ilk yerleştirmede bir bölüme yerleşmiş aday yeniden tercih yapabilip yapamayacağını soruyor. Herhangi bir bölüme yerleştiyse kayıt yaptırsa da yaptırmasa da ek kontenjanlardan yararlanamayacak. Bu bilgilere dikkat etmeleri gerekecek. Bölüm seçerken önce bireysel özelliklerini değerlendirmeleri, sonra da mesleğin getirileri hakkında bir fikir sahibi olmaları gerekiyor. Gelecek vadeden bir bölüm seçmeleri, ayrıca bundan sonraki hayatlarını o bölümle devam ettireceği için gerçekten iş imkanlarını da araştırmaları gerekiyor. Hangi bölümü nasıl eğitim alacaklarını iyi anlamaları için de yazacakları üniversitenin imkanlarını, laboratuvarlarını, akademik kadrosunu, kampüsünü, yurt dışı imkanlarını, Erasmus'unu, her şeyini araştırarak özenle bir tercih listeleri hazırlamaları gerekiyor. Çünkü tüm hayatlarını etkileyecek önemli bir karar vermek üzereler. İlk yerleştirmede kontenjanlar fazlaydı. Daha rahat bir tercih listesi oluşturabiliyorduk. Aslında burada şartlar çok netleşti. Çünkü taban puanı oluşmuş bir bölümse zaten öğrenci puanı yetmediği hiçbir yere yazamıyor. Ama oluşmamış yerlerde olayımız daha rahat ilerliyor. Oluşmamış bir bölüm yazacaklarsa kontenjanları baz alsınlar. Ne kadar fazla kontenjan kalmışsa o kadar yerleşme imkanları artacak. Ama yine de bilinçli bir tercih listesi oluşturmaları gerekir. Yazdıkları her bölüm geldiği zaman mutlu olacaklar mı bunu düşünmeliler. O mesleği gerçekten yapmak istiyorlar mı onu düşünmeliler. Yoksa tek kriterimiz eğer puan ve kontenjan olacaksa kontenjanı fazla olanlarda şansları daha yüksek olacaktır. Ama yine puan sıralı bir yerleştirme sistemiyle ilerletilecek. Öğrenciler yerleştikten sonra yatay geçiş dönemleri oluyor. Yatay geçiş dönemlerinde de iki farklı yatay geçiş süreci işliyor. Bir tanesi ek bir maddeyle başvurabilecekleri, bir tanesi de not ortalamasıyla başvurabilecekleri iki ayrı yatay geçiş sistemi bulunuyor. Üniversiteye yerleştikten sonra bölüm değiştirmeyi düşünen öğrenciler yatay geçiş koordinatörlüklerine uğrayarak bilgi alabilirler. Yatay geçişler başladığında başvuru yapıyorlar. Puanı yeterliyse ek birle ya da not ortalamasıyla başvuracaksa not ortalamasının yeterli olması gerekiyor. Buna göre bölüm değişikliği ya da üniversite değişikliği yapılabiliyor. İlk yerleştirmede bilinçsizce tercih yaptığını düşünenler varsa Bu saatten sonra neler yapabileceğini düşünsünler. Üniversiteli olmak isteyip de ilk yerleştirmede yerleşemeyen adaylar için hala şans devam ediyor ve bu saatten sonra bir yıl daha uğraşmalarına gerek yok. Mutlaka bir uzman eşliğinde doğru tercih listesi hazırlasınlar. Çok faydası olacaktır. Bir an önce kariyer hayatına başlamak istiyorlarsa onlar için bir yıl ciddi bir kayıp olacaktır. Ama doğru tercih noktasında da gerçekten bilinçlenmek adına uzmandan destek almalarını öneriyorum. Yazacakları her üniversiteyi mutlaka gezmelerini öneriyorum. Akademik kadrosuyla bir tanışmalarını, sayfaları incelemelerini, web sayfalarını incelesinler. Üniversitenin uluslararası imkanları nedir? Laboratuvarları nasıldır? Ne kadar potansiyeli vardır? Kampüsü nasıldır? Sosyal imkanları, kulüpleri, öğrenci kulüpleri her açıdan değerlendirerek, çünkü üniversitede sadece öğretim değil, eğitim de alacaklar, öğretim de alacaklar, kültürel bir farklı ortamda yaşayacaklar, kendilerini her alanda geliştirecekleri yeni bir hayata adım atacaklar. O yüzden çok yönlü bir araştırma yapmalarını tavsiye ediyorum. Mesleği seçerken çok önemli olduğu için hangi meslek, yani hangi alanı seçeceklerinin en önemli olduğunu unutmasınlar. Çünkü hayatları o meslekle devam edecek. Sonrasında hayal kırıklığı olmaması için, ben yanlış tercih yapmışım, ay bunu değiştirmeliyim dememek için zaman kaybetmemek adına sevdikleri alanda başarılı olurlar. Sonuç itibariyle bu çocukların hepsi bir üniversite okuyacak ve o alanda devam etmek isteyecekler, para kazanmak isteyecekler. Haliyle ne kadar başarılı olurlarsa o kadar da kazançlarına yansıyacak bu durum. O yüzden doğru tercihi, doğru mesleği seçmek en önemlisi olacak. Tabii ki bu işin bir puan karşılığı var. Puan bazında da yazacağı bölümde belki işte daha fazla kontenjanlı olanları üst sıralara yazmalarında fayda olacaktır.